e, kendi içimizde içinde O S B Ün kurulmuş komisyonlar var. Bunlardan bir tanesi de sizin de bahsettiğiniz lojistik merkezleri ve iltisak hakları komisyonu. Komisyonluğunda biz Denizli O S B olarak tüm Türkiye adına yönetiyoruz. E, burada süreci e, bölge müdürümüz Ahmet Bey yönetiyor. E, bununla ilgili e, çok kısa bilgi vereyim çünkü e, bu konunun bizim Denizli'nin mutlaka gündeminde olması gerektiğini düşündüğüm için Türkiye'de toplam e, dolaşılan e, yük miktarı dokuz yüz otuz üç milyon ton. Bunun peki e, yüzde kaçı demir yoluyla karşılanıyor diye sorarsak, bunun sadece yüzde üçü, yirmi sekiz milyon ton şu an demir yoluyla taşınıyor. Peki bu e, geri kalan yüzde doksan yedisi tabii karayoluyla taşınmakta. Almanya'da topun içinde demir yoluyla taşınan miktarı yüzde kırkların üstünde. Demir yoluyla sağlarsak burada çok iyi bir nakliye ve fiyat avantajı olduğunu hepimiz, başta enerji tasarrufu. Şimdi karayoluyla bir yükün bir yerden taşınmasında kullanılan enerji, fosil yakıtla demir taşımadaki kullanılan enerji ve yakıt miktarı biliyorsunuz demir yolu çok daha avantajlı. Mersin'deki bir milyon üç yüz yirmi üç bin yedi yüz on beş ton, arkasından Konya, arkasından İstanbul, İzmit, Balıkesir gibi lojistik merkezlerinin çok yoğun kullanıldığını görüyoruz. Burada amaç bir farkındalık oluşturmak Murat Bey. Yani bizim deniz, tabii bunu Sanayi Odası Başkanımız Müjdat Bey de e, kendisi uzun yıllardır dile getirir. O Uşak'tan geçecek hatta bir bağlantı yapılması gerekiyor. E, bununla ilgili e, mutlaka çalışmaların Ankara'da en yakından takip edilmesi gerekiyor.